Teknolojizden merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla sizlerleyim. Hemen şöyle bir cihazımızı göstereyim arkadaşlar. Homatics'in Google T V'si, Pocket T V arkadaşlar. Şöyle kutu üzerindeki özelliklerine bakalım. G T V, e, Dolby Atmos desteği var, dört K desteği var, Bluetooth, Wi-Fi altı, A V bir. üç gigabayt RAM bulunuyor, altmış dört gigabaytlık hafızası bulunuyor arkadaşlar. Android işletim sistemi. E, network tarafında ise Wi-Fi beş desteği bulunuyor. Bluetooth beş nokta sıfır bulunuyor arkadaşlar. MicroSD kart yuvası bulunuyor. Hemen kutuyu açıp bakalım. Güzel şık bir kutusu bulunuyor. Şöyle kenara alalım. Cihazımız bu şekilde. Şöyle de bir kitapçık çıkıyor arkadaşlar. Bunları kenara alalım. Cihazımızı açalım. Şöyle bir şık bir cihazımız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. İşte fiziksel tuşlarımız bulunuyor arkadaşlar. Yön tuşlarımız, OK tuşlarımız, power. Burada L E D'imiz bulunuyor. Cihazda altı bin beş yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Taşınabilir olarak kullanabiliyorsunuz. Yön tuşlarımız şurada. İşte uygulama kısa yollarımız. Burada da roket tuşumuz bulunuyor. Buraya da istediğimiz uygulamayı ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Kısa yol olarak Home tuşu ve Google Asistan tuşu. Şurada beş wattlık bir power girişimiz bulunuyor. Cihazı şarjı bittiğinde beş wattlık bir adaptörle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şurada da bir aksesuar çıkışımız bulunuyor. V R gözlüklerle kullanabiliyorsunuz. Hemen yan tarafa geçtiğimizde burada da microSD kart yuvası bulunuyor. Buraya da microSD kartımızı kullanabiliyoruz. Şöyle yanaştırdığımda altı bin beş yüz miliamperlik üç nokta sekiz wattlık bir voltluk bir desteği bulunuyor. Yani hangi adaptörlerle kullanabilirsiniz bunu? Şarjımız olmadığı zaman beş watt iki buçuk amper, dokuz watt iki amper, on iki watt bir buçuk amperlik adaptörlerle kullanabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar cihazımız gayet şık duruyor. Ya kutu içeriğinden adaptör çıksa güzel olurdu ama, e, zaten cep telefonlarımız veya evin içinde artık bir sürü adaptör olduğu için herhangi birini takıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde hemen cihazı televizyonumuza takalım ve kullanıma başlayalım. Cihazımızı bağladık. Şu an kuruluma geçelim arkadaşlar. Bu şekilde cihaz üzerindeki tuşlar ile Türkçeyi seçelim şöyle. Şöyle ne kadar uzun sürdü değil mi? <laughs> Devam diyelim. Ülkeye bakalım. Türkiye'de Türkiye seçelim. Şöyle Türkiye seçelim. Ağa bağlanalım arkadaşlar. Şöyle ben bir ağa bağlanayım.
Evet, bağlantımızı sağlayalım şu şekilde. Evet, ağ bağlantısı tamam. Şu anda kuruluma devam ediyorum. Evet. Evet, hesabımızı açmamızı istiyor. Hemen Google hesabımıza girelim. Evet, bağlantımız tamam. Kabul et diyelim. İzin ver. Kabul ediyorum. Aç dedim. Evet, yüklemek istediğimiz uygulamaları soruyor burada. Yüklemek istediklerinizi yükleyebiliriz bu şekilde. Gerekli çerezleri kabul etti. Şimdi G T V'miz kurulmaya başladı arkadaşlar. Bu biraz zaman alabilir. Burada biraz bekleyelim. Evet, e, ekranımız geldi arkadaşlar. Dilerseniz birden fazla profil ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz de direkt G T V'ye gidebilirsiniz. G T V'ye git dedim. Bu şekilde geldi. Hemen uygulamalara yükleyeyim. Ondan sonra tekrardan başlayalım. Uygulamalarımız yüklendi. Hemen şöyle arayüze bir bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim. Bu şekilde Google T V arayüzü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle uygulamalarımız da bu şekilde. Hemen ayarlara girelim. Bu şekilde bir e, ara, ayarlar arayüzümüz bulunuyor. Kablosuz, ekran koruyucu, Bluetooth gibi. Hemen ayarlarına bakalım. Şuradan ekran ses tarafına geçelim. Şöyle ben şu an e, aparat kullandığım için arkadaşlar e, bin seksen p'den geliyor ama ürünün dört K desteği bulunuyor. Burada ekran taşmalarını, çerçeve ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu şekilde gelişmiş ekran ayarlarını buradan oyun modunu falan açabiliyorsunuz. Gelişmiş ses ayarları. Geri çıkalım. A, hesap oturum, gizlilik, uygulamalar, sistem. Şöyle hakkında gelelim. Şöyle Android on iki gördüğünüz gibi. Birazdan detaylı ayda ile bakacağım.
Şöyle geri çıkalım. Tarih, saat ayarları, klavye. Burada turbo tuşumuz bulunuyor. Yani Homatics'in kumandasını kullanırsanız kumanda üstündeki turbo tuşunu burada uygulamayı ekleyebilirsiniz. Depolama alanımız şöyle bataryamızın da yüzdesini gösteriyor ve yeniden başlat. Evet, yayını da buradan yapabiliyoruz. Ekran yansıtmayı. Geri çıkalım buradan. Burada da uzaktan kumandaları ben şu şekilde B yirmi bir Homatics'in normal standart kumandasını kullandığım için bunu görüyorum. Buradan bağlantı ayarlarını yapabiliyoruz. Bataryasını falan iyi durumda olup olmadığını buradan görebiliyoruz. Çıkalım buradan. Hemen A I D A'ya girelim arkadaşlar. Bir genel özelliklerine bakalım. Şöyle A I D A altmış dördü açalım. Sistem üretici C Robotics, marka Homatics arkadaşlar. RAM'imiz üç gigabayt, toplam belleğimiz üç yani. Depolama alanımız arkadaşlar normalde altmış dört gigabayt bir depolama alanımız bulunuyor. Ee, sistem ve uygulamalardan sonra şu an bize kalan alan kırk dokuz gigabaytlık bir boş alan. İşlemci tarafına geldiğimizde arkadaşlar Cortex'in A otuz beş işlemcisi bulunuyor. Hemen G P U'muza bakalım. Mali G otuz bir. Şöyle Android versiyonumuz Android on iki. Buradan çıkalım ve D R M Info'ya girelim. Cihazımız L bir sertifikalı arkadaşlar. Şöyle hemen L bir sertifikamıza bakalım. L bir sertifikamız var ama e, cihazın Netflix ile ilgili uygulaması markette bulunmuyor. Gördüğünüz gibi L bir sertifikalı. Bilmiyorum nasıl bir anlaşma yaptılar veya nasıl bir sertifikasyon sistemi kullandılar bilmiyorum ama burada Netflix görünüyor ama web üzerinden girebiliyorsunuz. Ee, yani kullanması biraz zor. Airmouse'a kesinlikle ihtiyacınız bulunuyor. Ben Airmouse'la kullanıyorum. Yani diğer uygulamaları zaten dört K izleyebiliyorsunuz. Hemen YouTube'a girelim. YouTube'u şöyle dört K bir video açalım. Şöyle teknoloji izle. Şöyle mikrofondan konuşalım. Teknoloji izle. Mikrofonumuz da gayet güzel çalışıyor. Hemen bir video açalım şuradan.
Bit too much weight on the pass. Oh, shooting!
Hemen dört K ayarına bakalım. Evet. Ürün dört K bir cihaz. dört K izleyebiliyorsunuz. Şöyle açalım.
Yüksek.
Oh, that's a key interception. Bit too much weight on the pass. Oh, shooting chance!
Sonuca gelecek olursak arkadaşlar, ürünü tavsiye ederim. Ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir oyun açalım. Oyunu da görelim. Hemen bir oyun oynayalım. Şuradan başlatalım. Ben kumandayla oynuyorum. Dilerseniz e, gamepad'iniz falan varsa bağlayıp onunla da oynayabilirsiniz veya kumandayla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Cihaz üzerindeki tuşlarla da oynayabilirsiniz ama o biraz pratik olmayacaktır yani sizin için. Gayet keyifli oynanabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, buradan çıkalım şu anda. Yani cihazın kendi şöyle, ben kendim yine tarayıcı kullanıyorum ama burada kendi e, browser'ı ve player'ı bulunuyor. Buralardan browser'ı açıp kullanabilirsiniz tarayıcıyı arkadaşlar. Bu şekilde player'ı de bulunuyor arkadaşlar. Videoları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Çıkalım buradan. Yani genel olarak cihaz güzel. Tavsiye edelim. Ee, ben de V R gözlük olmadığı için arkadaşlar e, V R testini yapamadım ama V R gözlüğünüz varsa bu şekilde de cihazı alıp kullanabilirsiniz. Cihaz taşınabilir olması bakımından çok iyi arkadaşlar. Ee, yani powerbank özelliği de bulunuyor. Dilerseniz telefonunuzun şarjı bittiğinde kablosunu takıp şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Yani altı bin beş yüz miliamperlik bir şarj, e, kapasitesi bulunuyor. Yani pil kapasitesi bulunuyor. Onun dışında şöyle bir dönüştürücüyle arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz. T V'nize, monitörünüze, e, bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dönüştürücü olmadan kullanamıyorsunuz. Yani Type-C, e, to H D M I dönüştürücü arkadaşlar. Böyle bir ürüne ihtiyacınız bulunuyor. Sonuç olarak arkadaşlar eksilerine gelecek olursak Netflix konusunda biraz sıkıntılı, umarım markete girer.
E, güzel bir şekilde kullanabiliriz. Ekstra eksiler kutu içerisinde işte adaptör çıkmıyor ama artık herkeste adaptör var. O kadar çok herkeste telefon var ki ev, evlerimiz adaptörle dolup taşmış yani. O yönden bir sıkıntı olmaz. beş watt bir buçuk amperlik adaptörler yeterli olur. Ya taşınabilir olması çok iyi. Şarjının sekiz saat boyunca gitmesi çok iyi. Üzerinde fiziksel tuşlar var. Ekstra kendi kumandasını alıp kullanabilirsiniz. Hani tek diğer eksi yönü ise arkadaşlar hani direkt televizyona takıp kullanamıyorsunuz. H D M I girişi yok ama H D M I dönüştürücü aparatlarla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ekranda da gösterdiğim gibi bu aparattan alırsanız T V'nize veya monitörünüze bağlayıp kullanabilirsiniz. Ürün linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Satın almak isterseniz oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. E, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.